Abu Dhabi'nin aşırı iklim koşullarında güneşin konumuna göre cephelerini otomatik olarak ayarlayabilen iki kule olduğunu biliyor muydunuz? iki bin sekiz yılında Adas Architect tarafından tasarlanan bu kuleler önemli bir zorluğa yanıt vermek için tasarlandı. Peki siz sıcaklığın kırk beş dereceye ulaşabildiği bir ülkede sürdürülebilir bir gökdeleni nasıl tasarlarsınız? Biyomimikriden ilham alan mimarlar göz bebeklerinin ışığa nasıl uyum sağladığını ve çiçeklerin güneşe nasıl tepki verdiğini gözlemleyerek doğayı araştırdılar. Ayrıca tasarımcılar geçmişe dönerek yüzyıllardır İslam mimarisinde kullanılan kafes perde sistemi yani maşrabiyi incelediler. Bu kafes perde sistemi doğal ışığı ve manzarayı engellemeden güneş ışığını süzerek binaları serin tutmaya yarıyordu. Peki bu noktadan hareketle güneşle birlikte hareket eden bir cephe nasıl tasarlanmalıydı? Cevap ne mi? Tabii ki origami. Bilgisayar kontrollü ekranlar kullanan cephe güneş ışığına doğrudan tepki veren bir şemsiye gibi açılıp kapanabiliyor. Yani güneşe tepki verebiliyor. Düşünün, yani güneş ışınları pencere yüzeylerini yaklaşık doksan dereceye kadar ısıtabiliyor. Ancak bu tasarım sayesinde güneşe tepki vererek açılıp kapanabilen dış örtü camı korur, parlamayı azaltır ve süzülmüş ışığı içeri alır. Tüm bu ön yatırımların ve tasarımın sonucu ne diye soracak olursanız, klima taleplerinde yüzde elli azalma ve yapay aydınlatmaya daha az ihtiyaç duyulması denebilir. Yani bu proje için geçmişin gelecekle buluştuğu, geleneğin yenilikle iç içe geçtiği ve mimarinin hayat bulduğu bir proje diyebiliriz.